Hocam merhaba, ben Hamit, Harita Kadastro bölümünden Hamit Doksal. Ee, hocam sorulara geçeyim ben. Farem sıkıntılı. Hocam sorulardan hemen şuradan bakayım. Hocam bilgisayarınızda tarih ve saat ayarlarını nasıl değiştirdiğini gösteriniz. Hocam hemen şuradan girip şöyle tarih ve saati değiştirin dediğimizde hocam tarih ve saati şuradan otomatik olarak yani kendimiz değiştirebiliyoruz buradan. İkinci soru olarak hocam, bilgisayarınızda Brave adlı tarayıcı kurun, çalıştırın ve daha sonra sistemi kaldırınız hocam. Hocam Brave adlı tarayıcıyı zaten kullanıyorum ben. Bilgisayar yeni ama kullanıyorum hocam. Daha önceden daha önceden kurmuşluğum var. Öyle işte hocam. Hocam üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruda bilgisayarınızda masaüstü bilgisayar adında bir klasör oluşturunuz. Donanım yazılım. Adında. Hocam ne yazdığımıza bakayım. Ee, bilgisayarda tüm bilgiler sıfır ve bir değerinde kullanılır. sıfır bir var.
Kopyalayıp donanım kısmına yüklüyoruz. Evet hocam, işte böyle. Diğer soruya geçiyorum. Diğer soruda bilgisayarınızda sistem kaynaklarını gösteriniz. Şuradan ayarlar kısmında, sistem ayarlarında, sistem bilgisi. Hocam burada zaten cihaz özellikleri, sistem bilgisi. Diğer soruya geçeyim hocam. Bilgisayarınızdaki sistem kaynakları kullanım durumları gösterip açıklayınız. Sizce bilgisayarın sistem kaynakları yaptığı işlemler sizin için yeterli midir? Bakalım hemen hocam. Hocam cihaz adı, işlemcisi on iki Intel Core i beş işlemcisi hocam. sekiz gigabayt takılı RAM var. E, cihaz kimliği burada yazıyor. Ürün kimliği yazıyor. Sistem türü altmış dört bit işletim sistemi. Kalem ve dokuma, bu görüntü biriminden kalem girdisi ve dokunmatik olarak girişi yok. Hocam Windows özellikleri ise e, Windows on bir Pro kullanıyorum sürüm. E, böyle. Hocam bu bilgisayar benim için gayet uygun. Yani şu an şu anki yaptığım çalışmaları ve şu anki yaptığım işlerimi gayet iyi yürütüyor. Yani herhangi bir sorunum yok ama tabii daha ilerisi için bilemiyorum. Hemen diğer soruya geçeyim hocam. Diğer soru e, bilgisayarınızda Filnecet adında standart yetkilere sahip yeni bir kullanıcı oluşturunuz. Hocam hemen oluşturalım film. Hemen buraya giriyoruz. Ayarlar kısmına hesaplar diyoruz. Hesaplarda oturum aç. Pardon. Diğer kullanıcılara basıyoruz hocam. Hesap ekleyin kısmına. Bilgileri sahip değilim. Ee, Microsoft hesabı olmayan kullanıcı adı Filnecet. Parola kalem doksan dokuz.
doksan dokuz. Doğduğunuz şehrin adı. Batman, sorusu, hangi sorusu üç. Ben de olan tayfayı yapmadım. Sonraki hocam hesabı kurdu. Bunu kaldırmamızı istemişsiniz. Şuradan kaldır kısmına. Hesabı ve verileri sil. Diğer soruya geçelim hocam. Ee, aşağıdaki linkte verilen bilgisayar öğrenci olarak sizin ihtiyaçlarını görecek nitelikte midir? Sistem kaynakları göz önünde bulunarak açıklayınız. Ee, yedi bin değerindeki bir bilgisayar. Hmm, hemen özelliklerine bakalım. Temel işlemci hızı, kullanma amacı ev kullanıcıları, öğrenci olarak. Ee, hemen ekran kartı tipi dahil ekran kartı, S S D kapasitesi yok. RAM'ı dört gigabayt. Ekran kartı hafızası paylaşımlı. Hmm, yapay zeka destekli webcam. İşlemci nesli yok. Ekran kartı bellek tipi onboard. Maksimum işlemci hızı iki nokta dört. Hmm, garantisi tipi M C kapasitesi altmış dört gigabayt. Hocam öğrenci olarak gayet, yani normal bir öğrenci olarak gayet kullanılabilecek bir bilgisayar. Yani fiyat açısından, yani fiyat performans bilgisayarı diyebiliriz. Ama tabii haritacılık anlamında daha yüksek işler yapılacaksa yani daha yüksek bir bilgisayara ihtiyaç duyulur. Yani bu ama öğrenci olarak yani fiyat performans bilgisayar olarak ben bakıyorum şahsen hocam. Evet, bu soru da buraya kadar. Diğer soruya geçelim. Hmm. Diğer soru sekizinci. Aşağıdaki sayfada yer alan uygulamanın aynısı mümkün olduğu kadar birebir aynısı dilediğiniz dosyayı video linkiyle yükleyen hocam. Hocam ben bunu yapamayacağım çünkü e, farem yani sıkıntılı. Farem yapılacak bir şey. Maalesef otuz puandan vazgeçmek zorundayım. Çünkü çalışıyorum da. Teşekkür ediyorum hocam buraya kadar.